E, pantolonda cep dikimini anlatacağım. Pratik cep dikimi için böyle bir e, kumaş parçasını dörde katlıyoruz. Dörde katladığımız bu kumaşı e, pantolonun bu arka kısmı, bu da ön kısmı. Ön kısmının altına cep, cebin geleceği kısma yerleştiriyoruz. Ve bu kenarlarını aynı pantolonun hizasında kesiyoruz. Daha sonra bunu kaldırıyoruz. Buraya cebin oyuntu kısmını veriyoruz. Bu şekilde kesiyorsunuz. Daha sonra bu dört parça oluyor cep. Dört parçanın iki parçası arka kısma ait. Bu burada kalsın. Bunun bir tanesini alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Pardon. Şöyle. Bunun yine altına koyuyoruz iki parçayı. Üzerine koyup cep oyuntusunu vereceğiz. Bu şekil kafanıza göre, çok büyük olmasın çünkü dikiş payıyla daha çok açılabilir. Cebim şurada bitiyorsa yaklaşık şuralara kadar falan inmem lazım. Buraya dikkatlice kesin. Bu kadar kafi. Biraz daha kesebilirim. Çok az daha. Tamamdır. Daha sonra arkadaşlar bu cebin bir tanesini alıyorsunuz. Burası yüz, yüzü pantolonun dışarıdan görünen kısmının üzerine bunu koyup burayı overlock'la ya da normal dikiş makinesinin zikzak bölümüyle dikiyorsunuz ve içe doğru çeviriyorsunuz. Ben bitmişini şimdi size göstereceğim. Şu şekil oluyor. Görünüyor mu? Şu şekil overlock çekiyorsunuz. Daha sonra içeriye doğru çeviriyorsunuz bu cebi. Bakın cep oyuntusu oluştu. Buraya da normal bir e, spor dikiş geçebilirsiniz ki çok fazla esneme yapmasın diye. Onu da göstereyim. Spor dikişimi bu şekil geçtim. Üstüne şu arkasındaki parça da şu. Arkada ben iki tane ayırmıştım ya. Onu şu bitmişini şöyle yapalım. Biraz karışık oldu herhalde, anlarsınız inşallah. Dikmiştik ya şöyle. Ayırdığımız o iki parçayı getirip bunun üzerine koyuyorum. Ve bu kenarlarını da overlock geçiyorum. İçeri böyle döndüreceğiz ya. Pardon. Şöyle. Bakın şöyle yaptık. Şöyle. Bu şekil üzerine koyuyoruz. Ondan sonra overlock geçiriyoruz şöyle.
Çeviriyorum. Ve bu şekil bu görüntüyü elde etmiş olacağız. Onun bitmişi de burada. Bakın overlock geçmişi bu içeride kalan cep kısmı. Bu bu şekil. Buradan normal cebimiz oluştu. Daha sonra pantolonun arkasını normal pantolon kenarı diker gibi dikiyorsunuz. Bitti. Cebin bitmiş hali yani bu. İnşallah anlatabilmişimdir. Sizler de deneyin.